Peygamber Aleyhisselam buyuruyor, ben sizin aranızda iki tane vaiz, size vaaz veren iki tane vaiz bırakıyorum diyor. Birisi konuşuyor, birisi de sükut ediyor. Hiç konuşmuyor ama size vaaz için Allah vermiştir. Nedir ya Resulallah? O konuşan vaiz Allahu Zülcelal'in kelamıdır ve benim sünnetimdir. Konuşmayan da ölümdür, ölüm. O insan için vaazdır. Bir kişi bir evladın yanına gelmiş, diyor bana bir nasihate bulun. Baban annen var mı demiş ona. Hayır. Vefat etmişler. Ben daha sana ne vaaz vereceğim demiştir. Yani ölüm o öyle bir vaazdır insan için. Hakikaten o vaazdan daha iyi bir vaaz yoktur. Fakat bakmayın, Allahu Zülcelal hepimizi ıslah etsin inşallah. Yoksa öyle bir vaazdır. Öyle bir vaazdır. Ama maalesef ta o başımıza gelinceye kadar aklımız başımıza geliyor. Ondan sonra iş işten geçiyor. Menfaat yoktur daha pişman olmak. Ondan önce pişman olmak lazımdır. İmam-ı Osman radıyallahu teala anhu ne kadar haklıydı. Bir kabristana gittiği zaman kabirleri görünce öyle ağlıyordu. Ona dediler, niye kıyametten bahsediliyor sen ağlamıyorsun, o kadar titremiyorsun ama kabirlere bakınca böylesin. Ama siz kabrin yüzünü bakıyorsunuz, toprak olarak görüyorsunuz. Onun altında neler var görürseniz ağlarsınız siz de. Bazılar cennet köşkü, bazılar cehennem çukurudur. Yılanlar, akrepler, bir yılanı uzaktan gördüğün zaman titriyorsun ondan. Nefret ediyorsun. O seninle beraber kabrinde senin boğazına sarılacak, seninle beraber olacak. Ateş aynen öyle. Allah ne şekilde isterse öyle azap verecek.
Ben hepinizi tenzih ediyorum. Ama bazılar vardır. Maalesef tek tük olabiliyor. Tövbe aldıktan sonra da gene şeytan ve nefs onunla oynuyor. Günaha giriyor. Eğer Allah Azze ve Celle bu bize verdiği olan cevher gibi aklımızı kullandırırsak, biz diyoruz günah Allah'ın azabıdır. Allah'ın gadebidir. Allah öyle Allah'tır Azze ve Celle. Bu dünyayı, bu göğü ne dersen de bir kudret eline alırsa hepsini birden yok edebilir, kül edebilir. Peki böyle kuvvet ve kudret sahibi olan Allah, ben onun yanında neyim? Ben ondan neyim o zaman? Bu toprağı, bu denizleri, bu göğü, sen Amerika'ya gidiyorsan gene gök var, nereye gidersen gök, bunlar hepsini bir kudret eline alırsa yok edebilir onları. Böyle kudret ve azamet sahibidir. Sen öyle yaramaz olduğun halde Allah sana diyor rakı içme, zina yapma. Sen onun gözün önünde ben yapıyorum diyorsun. Sen ne biçim insansın ya? Allah sana ne akıl vermiştir, sen nasıl davranıyorsun? Bir gadebe gelirse Allah seni atarsa gözünden, kafir olarak ölürsen sen ne diyeceksin? Sana öyle Allah akıl vermiş. Böyleler vardır. Ben kendimden de bazı nefret ediyorum. Gafil kaldığımız zaman nefret ediyorum kendimden. Böyle yapanlar da nasıl nefret? Bazı şüpheye gidiyorum, bazı hatta duyuyorum, böyle kişileri kulağıma gelmesin daha. Tövbe edelim. Gene Allah Azze ve Celle tövbe kapısı, merhamet kapısı açmıştır bize. Eğer böyle devam edersek neuzubillah, bir Allah'ın gözünden düştüğümüz zaman biteceğiz. O nefsimiz, yaramaz olan nefsimiz böyle devam et diyebilir bize. Şeytan diyebilir bize.
Ya, Subhanallah, bir düşünelim. Bir iki dakikalık keyfini, bütün ebedel ebed baki hayatını yok ediyorsun. Bir de sen de erkeksen elini ateşin üzerine koy, bu dünyadaki ateşin üzerine. Bu dünyadaki ateş diyor bak, cehennemdeki olan insanlar, orada cehennemden bizim bu dünyadaki ateşin içine koyarsan yatacaklar, istirahat edecekler içinde. O kadar dünya ateşi onlar için rahat olacak. Cehennem ateşi öyledir. Nasıl dayanacağız peki? Bu akılla düşünelim, nasıl dayanacağız? Böyle ölürsek. Onun için bütün şehvani, bütün kötü fikirler kalbimizden bu gece atalım ve bundan sonra ölünceye kadar Ya Rabbi ben sana köle olacağım. Ben daha bunları yapmayacağım. Herkes tövbe etmesi lazımdır. Evet, bazı evliyalar diyorlar, ölüm akıllı olan kimse için dünyada lezzet bırakmamıştır. Düşünürse, tam olarak düşünürse, ölüme baktığı zaman bir odun gibi oluyor, dünyadan gidiyor, bütün dünyadaki olan şeyler dünyada kalıyor, o tek başına o toprağın altına giriyor, misafirdir misafir. Biz misafiriz hepimiz. Bir misafir erken gidiyor, bir misafir birkaç gün sonra gidiyor. Aynıdır, hiç fark etmez. Eğer dünya, bak dünya altın olursa, bütün dünya hep altın olursa, ahiret de az ufak bir şey olursa, şayet yani, gene ahirette tercih etmemiz lazım. Niye? Çünkü dünya fanidir. O altınlar bir gün yok olacak. Ama o ahiretin olan az bir şey ise de gene bakidir. Gene onu tercih etmek lazım. Ama tam onun aksinedir. Dünya ahiret altındır. Dünya pis bir şeydir. O pis olan bir şeyi, fani olan, ahiret baki olanı tercih etmek akıl işi değildir yani.
Bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerine sarılalım. Daima bizim merakımız olsun. Merak edelim, mahzun olalım onun üzerinde. Allah bizi böyle görsün ya. Allah bizi böyle görsün. Hiçbir şey yapmasan da Allah öyle görsün bizi. Kalbimizi öyle görsün. Senin yanındaki ecir ve sevaplara aşıkım ya Rabbi. Böyle demekle yalnız değil, kalben de öyle olması lazımdır. Kalben de Allahu Zülcelal'in ufacık bir sevap ona karşı gene bizim için dünya gibi, ahiret gibi Allah'ın rızası vardır. Çünkü bunda öyle meraklı olalım, mahzun olalım onun üzerinde. Allah bizi böyle görürse, daima diyorum bunu, Allah bu şekilde bize görürse, benim zayıf kulum, benim zayıf kulum, bak nasıl istiyor benim rızamı, hatta böyle olalım. Ya Rabbi, eğer şimdi bütün dünya benim malım olursa, bütün dünya canları da benim canım olursa, ben hepsini sana fida ederim ya Rabbi. Hepsini sana fida ederim. Senin rızasına karşılık olarak fida ederim ya Rabbi. Böyle olmamız lazımdır Allah'a karşı Azze ve Celle. Bütün dünya bizim olursa, bütün dünya, bütün dünyanın canları da bizim canımız olursa, bunları hepsini Allah'a fida etmek lazımdır. Allah bu şekilde bizi görürse, Allah-u Zülcelal verecek. İstediğin gibi sana verecektir inşallah. İbn-i Semmak isminde bir evliya diyor ki, kim tamamıyla Allah'a yönelirse, Allah da tamamıyla o kişiye yönelir. Onun bütün ihtiyaçlarını yerine getirir. Hem dünya hem ahiret. Eğer o da Allah'tan vazgeçerse tamamıyla, Allah da neuzubillah ondan vazgeçecektir. Vazgeçtiği zaman işte bazı yoldan çıkıyor zaten. Ara sıra Allah'tan vazgeçiyor, Allah da ara sıra vazgeçecek ondan. İşte sofiler de aynen öyle. Ara sıra Allah'tan vazgeçiyorlar. Kendi nefsani olan şeylere kulak veriyorlar. Kalbini o tarafa çeviriyor. Bu sefer işte günaha giriyorlar. Yoksa tamamıyla devamlı olarak Allah'a yönelirsek, kendimizi Allah'a teslim edersek, Allah bizi muhafaza edecek.
Bir tecrübe edelim. Tabi his etmiyoruz. His edersek Allahu Zülcelal'e karşı onun rızası için bir fedakarlık yaptığımız zaman Allah nasıl isteklerimizi yerine getiriyor? Göreceksiniz. Çünkü bizden önceki insanlardan ne örnekler de vardır. Bir padişah kendi kölesini bir ihtiyacı temin etmek için gönderiyor. Bir yemek almak için herhangi bir şeye gönderiyor. O köle gidiyor ki bakıyor ki Mensur bin Ömer isminde bir zat vaaz nasihat veriyor camide. Şimdiki nasihatimiz verdiğimiz gibi. O esnada da o köle içeriye giriyor. Onun padişahı ona para vermiş, git bize yemek getir. O da gelirken bakıyor camide vaaz sesi geliyor, o da camiye giriyor. O esnada bir fakir geliyor, Mensur bin Ömer'den bir şey istiyor. Bir şey istediği zaman bu da cemaate dönüyor. Kimin yanında 4 dirhem varsa bu fakire verirse onun ihtiyacı neyse ben dua ederim, Allah onun ihtiyacını yerine getirecek inşallah. O köle de kendi padişahı ona verdiği parayı ona veriyor, fakir gidiyor. Ondan sonra o da eli boş olarak padişahın huzuruna geliyor. Padişah ona diyor ki hani bir şey getirecektin bize. Durumu anlatıyor ona. Böyle böyle. Senin o ihtiyaçların, dualar, sana dua ettiği şeyler neydi? Anlatıyor ona. Dedi ben ona dedim, İlk önce Allah beni bu kölelikten azat etsin. Onu niyet ettim, o da bana dua etti. Öyleyse ben seni azat ettim. Bu bir. İkincisi nedir? Dedi ben dedim Allah bu dirhemlerin yerini doldursun.
4 dirhem dedi mi? Evet dedi. Allah-u Zülcelal sana 4000 dirhem versin, hemen ona da veriyor. 4000 dirhem ona, onun yerine veriyor ona. Üçüncüsü nedir dedi? Dedim hem Allah beni ve sana ve bütün oradaki insanları tövbe nasip etsin. Padişah tübtü ilallah. Allah'a karşı tövbe ettim daha. Daha bir Allah'a karşı günah yapmayacağım diye söz verdi. Dördüncüsü nedir? Dördüncüsü dedi, ona dedim ki Allah beni ve benim padişahımı ve o vaaz yapan şahıs ve ona dinleyenleri hepsini Allah affı mağfiret etsin. Dedim ona, o da böyle dua etti. O Allah'a aittir, o bana ait değildir. Eğer bana ait olsaydı onu da yapacaktım. Dedi padişah o gece yatıyor, rüyasında görüyor ki Allah-u Zülcelal ona diyor ki sen sana ait olan 3 tanesini yaptın, sen benden daha mertsin. Ben de seni ve vaaz yapanı ve onlara diyenleri hepsini affı mağfiret ettim dedi. Allah böyledir işte Azze ve Celle. Aa bak, ufacık bir şey. Ufacık bir şey, Allah ne kadar iyilik, menfaat verdi o insanlara. Yeter ki biz Allahu Zülcelal'a karşı samimi olalım. Allahu Zülcelal de bize bu şekilde bol bol verecektir inşallah.